Çin'in otomotiv devi BYD Avrupa'da ilk defa Türkiye'de satışa çıkaracağı 42 yeni model elektrikli araç için hazırlıklara başladı. Böylelikle Türkiye otomotiv pazarında Çin menşeli marka sayısı 9'a yükselecek. Peki neden Türkiye tercih ediliyor? Ayrıntılar ana haberde.
Otomotiv markalarının Türkiye'ye ilgisi arttı. Son olarak Çin'in otomotiv devi Türkiye pazarına dahil oldu.
Türkiye'nin bir farklılığı var diğer benzer ülkelere göre. Bizim güçlü bir otomotiv sanayimiz var.
Çinli otomotiv devi elektrikli araç pazarını kasıp kavurmaya hazırlanıyor. Avrupa'da ilk defa Türkiye'de satışa çıkaracağı yeni 42 model için hazırlıklara başladı.
Türkiye tabii ki 85 milyonluk nüfusuyla ve geçen seneki 1 milyon 250 bin adedi aşan iç pazarıyla tüm üreticilerin, araç üreticilerin ilgi odağı.
Dünyanın lider otomotiv şirketinin Türkiye pazarına açılmasıyla Türkiye otomotiv pazarında Çin menşeli marka sayısı 9'a yükselecek.
Dünya genelinde genel beklentinin üzerinde bir performans görüyoruz. Yaklaşık 93 milyon adetlik araç ile ve bunun %25'inden fazlası Çin'de üretilmiş durumda. Araç üreticileri de bu talebi karşılamak için yoğun bir şekilde çalışmıştı.
Çoğu firmanın ilgi odağı neden Türkiye?
Tabii ki öncelikle burada faaliyeti olan ve bir miktar Türkiye'ye dokunmuş olan Çinli araç üreticilerin ilgisi daha yoğun. Türkiye'yi sadece güçlü iç pazarı olduğundan dolayı değil, Türkiye üzerinden yakın coğrafyalara ihracat yapabilmek için de tüm araç üreticilerin bir ilgisi var.